Arkadaşlar Horizont'tan herkese selamlar. Şu an inanılmaz bir manzaradayız Karadağ'da. Dağın en tepesine çıktık. Burada Horizont diye bir mekan var. Oradayız. Buranın yerel birasını söyledim ve manzaraya karşı biramı yudumluyorum. Manzaramız Adriyatik Denizi. Bizim villamızın olduğu yer Kotor. Kotor diye geçiyor. Kotor bölgesi. Gerçekten inanılmaz yüksekteyiz şu an. Karşısı Tivat ve Budva'da böyle sol tarafımıza doğru kalıyor. Arkadaşlar arılardan <laughs> rahat çekim yaptırmıyorlar bana, bir sağa bir sola. Yani inanılmazsınız ya. Burada çekim yapıyoruz değil mi arkadaş? Gerekirse arı soksa bile susacaksınız.
Seni bekliyor.
İnanın arılar gerçekten şu an bastırdı arkadaşlar.
Çekim yapmamıza izin vermiyor.
Bira 5 euro.
Kahve de 5 euro.
Horizont'ta. Hemen hemen bütün içecekler standart gibi 5 euro.
Hepsi. Aslında bence neden öyle biliyor musun? Buraya giriş ücreti gibi bir şey yapmışlar. Her şey 5 euro ama bir şey alıp ineceksin.
Evet. Buraya çıkış araçla oluyor ve biraz zorlu. Çok virajlı, zigzaklı yolları var.
Motorlular da çok var.
Tek şerit bir yol. Karşıdan araç geldiğinde bir kenara çekilmek zorunda kalıyorsunuz. Birbirinize yol veriyorsunuz. Çok keskin virajlı bir yolu var zaten buranın. Dağın zirvesi ve dağ yolundan geliyorsunuz doğal olarak. Burası gün batımında gerçekten harika oluyor. Gün batımında burası tam bir seyir terası. Karadağ ayaklarınızın altında.
Şaireyle geldiğimizde hiç arı marı yoktu. Siz getirdiniz yine buraya. Arılar yukarıdaydı.
Kanalımızın ana sponsoru olan Sitex bizi Karadağ gezimizde de yalnız bırakmadı arkadaşlar. Sitex iğne platin Karadağ'daki yolculuğumuzda bize inanılmaz destek verdi. Sitex'e buradan çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Siz de tekstil firmasında öncü olmak istiyorsanız Sitex'i tercih edin. Sitex.
Welcome to Budva. Dur. He. Baksana Ömer'im.
Budva'yı alt üst edeceğiz.
Hadi be. Bu gözlüklerle mi?
Ya. Zaten düşen bu gözlüklere düşüyor.
<laughs> Ömer Budva'yı bayağı beğendi.
Ya. Çok canlı. Budva'yı alt üst edeceğiz arkadaşlar.
Evet Ömer'im, Budva'yı senden dinliyoruz.
Budva çok güzel bir yer. Vallahi ya. Jet ski var mı?
Plajlar bölümüne geldik.
Jet skiler 80 euro.
Vay, Budva'nın sembolü olan meşhur dans eden kız.
Yanına gidip poz vereyim mi? Yanına gidip poz vereyim mi?
İşte gördüğünüz gibi. Buradan jet ski ile tur yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Turlar 80 euro ve 150 euro arası değişiyor. Böyle imkanlar var burada. İşte görüyorsunuz. Kanolar, boardlar.
Mogren Beach'e doğru yürüyoruz.
Evet.
Güzel
Çok güzel manzaralar eşliğinde.
manzaradan geçiyoruz. Yürüdüğümüz yerler güzel. Nasıl geçiyor tatil aşkım?
Vallahi çok güzel.
Beach'e giriş yapacağız şimdi. Bugün yüzmeyle geçireceğiz günümüzü.
Evet, bugün biraz dinlenmek istiyoruz.
Evet Mert Bey, Şahide Hanım.
Evet.
Sizden de fikirlerinizi alalım.
Merhabalar.
Çok güzel bir koya geldik.
Nasıl gidiyor tatil?
Mükemmel.
Tatilimiz harika ilerliyor. Daha da güzel yerler göreceğimizi ümit ediyoruz.
Mogren Water Sport.
Daha doğrusu eminiz. Çünkü daha tatilimizin %20'lik kısmındayız.
Blue.
%20'liğini geçirdiğimiz tatilden bile şu anda çok memnunuz.
Bu oyukların arasından diğer beach'e doğru geçiş yapacağız. He.
Evet abi.
Mogren Beach'e geldik. Yolculuğumuz oldu. Yürüdük karadan biraz. 3-4 tane beach geçtik.
Tarihi kalesi Old Town'a çok yakın Budva'nın. Şu anda oradayız. Tepeye konumlandık. Balerin heykeline de 5-10 dakika yürüme mesafesiyle ulaşılıyor buraya da.
Tabii.
İki ayrı bölümden oluşuyor. Mogren 1 ve Mogren 2 olarak biz 2'deyiz şu anda. Kıyısı taşlı, denizi ama son derece temiz. Dibini görebiliyoruz şu anda da zaten.
Çok temiz gözüküyor.
Deniz ayakkabısı götürmeyi biraz tavsiye ediyorlar. Çünkü taş olduğu için.
Giyeceğim ben mesela deniz ayakkabısı.
Taşlık zam...
Bu denize artık bir girmek istiyorum Berat.
Evet.